Arkadaşlar selamlar. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Umarım sevdiklerinizle ve ailenizle güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Şimdi soruya bakarsak eşit uzunlukta dört demirin birbirine monte edilmesiyle oluşturulan ve şekil birdeki gibi çivilerle köşelerinden duvara sabitlenen kare biçimindeki bir çerçeve koordinat düzleminde gösterilmiştir. Bu şekil kareymiş arkadaşlar. A D C köşeleri üzerindeki çivilerin çıkartılması sonucunda çerçeve B köşesi etrafında dönerek şekil ikide şekil iki oluşmuştur. Şimdi arkadaşlar burası dik ve kare olduğu için birbirine eşit. Şimdi şu şekli şuraya koyarsam şurası dik ve şunlar da birbirine eşit. Bu şekil Eyüp Hoca'nın da tabiriyle dik ve önemli arkadaşlar. Yani şimdi ezberletmek gibi olmasın ama bunu bilin. Şurada kenarlarını çizmiş. Burada bir benzerliğe girince şuraya alfa, şuraya beta dersek alfa beta doksan. Bu şeklin çevresini şu kare şekli çevreleyen bu köşeleri, köşelerdeki üçgenleri çizince hepsi birbirine eş üçgen çıkıyor arkadaşlar. Bu da bu koordinatları kullanmamıza yarıyor. Yani bir tanesini göstereyim. Alfa beta, alfa artı beta'nın toplamı doksan olduğu için doksan alfa şuraya beta kalıyor. Şurası doksan, şurası da alfa. Yani alfa beta doksan, alfa beta doksan ve doksanların gördüğü birbirine eşit olduğu için bunlar eş üçgen oluyor. Alfanın gördüğü A ise alfanın gördüğü A, beta'nın gördüğü B ise beta'nın gördüğü B oluyor. Ve bunu da koordinat düzleminde kullanıyoruz sıklıkla. Şimdi soruya gelirsek şekil ikide A, şekil ikideki A B C D karesinin A B kenarı x eşittir eksi yirmi dört doğrusu ile eşit iki parça ayrılıyormuş. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda gene üst, üzerinden çizip e, çözebilirsiniz ama daha rahat çözmek için böyle şekli aşağıya kullanacağınız yerin daha büyük halini çizerseniz daha rahat çözersiniz. Benim de şu an yapacağım gibi. Şuraya çizdim şimdi. Ne diyordu? X eşittir eksi yirmi dört doğrusu A B kenarını ikiye bölüyormuş. Şimdi arkadaşlar x eşittir k şeklindeki doğruları nasıl yapıyorduk? Y eksenine paralel oluyordu. Şurası bir ise x eşittir bir doğrusu oluyordu. B ise x eşittir beş doğrusu oluyordu. Şimdi x eşittir eksi yirmi dört doğrusu ne olacak? Şuradan geçecek çünkü A B'yi iki eşit parçaya bölüyormuş. Ve y eksenine paralel olacak şöyle bir şey. Apsisi eksi yirmi dört. Şimdi şurası dik. Şuraya bir alfa dersek şurası beta. Şurası doksan. Burada ne olacak? doksan beta. Buraya alfa kaldı. Şurası doksan. Şurası da beta. Şuranın ordinatı on iki olduğu için şurası on iki birim. Şimdi şuraya bir a birim dersek tamamı yirmi dörttü. Şurası yirmi dört eksi a olacak. doksanın karşısına da B birim dersek şurası b iken şurası da b. Çünkü iki eşit parçaya ayırmıştı. Ve bu kare olduğu için karenin de tüm kenarları birbirine eşit. iki b ise şurası da iki b olacak. Şimdi arkadaşlar alfa beta doksan, alfa beta doksan bunlar birbirine benzer üçgenler, eş değil. Ve benzerlik oranları da doksanın karşısı b iken doksanın karşısı iki b. Yani bire iki kat. O yüzden daha rahat benzerliği kullanabiliriz.
O zaman ne olacak? bire iki oran olduğu için beta'nın karşısı A ise beta'nın karşısı neymiş? on iki. bire iki oran olması için A'nın ne olması lazım? altı olması lazım. Yani A ne oldu? altı. yirmi dört eksi A ne olacak? on sekiz olacak. <clears throat> Şimdi alfanın gördüğü on sekiz, alfanın gördüğü ne olacak? dokuz olacak ki dokuz bölü on sekizden bire iki oran gelsin. Sonra bize neyi soruyordu? X eşittir eksi yirmi dört doğrusunun A D doğrusunu kestiği noktanın ordinatını soruyordu. Yani bize şu uzunluk soruyor. O zaman bize neresi lazım? Şurası lazım. Çünkü şu dokuzu bulduk. Şu uzunluk lazım. Onu da nasıl yapacağız? Şurası doksandı. Gene alfa beta doksana gireceğiz. İç ters açılardan burası beta ise burası da beta. Beta doksan alfa. Şimdi şuraya ne demiştik? B birim demiştik. Bize B lazım. Onu nasıl bulacağız? Şu dikiş, e, şuradan bulabiliriz. Onu da şuraya çizeyim. Şurası altı, şurası dokuz, şurası da B birim. Şimdi bunu ortak çarpan parantezine alırsak en büyük ortak çarpana üç çarpı iki, bunda da üç çarpı üç var. üçü kenara koyun. Sonra normalde bu üçgen iki, üç olsaydı nasıl yapıyorduk? A kare artı B kare C kare. dört artı dokuz on üç. Karekök için aldık kök on üç. Başında bir de üç vardı. Ne oldu? B üç kök on üç oldu. Burası üç, üç kök on üç ise burası da üç kök on üç olacak. Sonra benzerliği kullanırsak onu da şuraya yazayım. Alfanın karşısını biliyoruz. Bize doksan lazım. Alfanın karşısı kaç birim? dokuz birim. Yukarıki üçgende. Aşağıki üçgende üç kök on üç. doksanın karşısı B birim yani üç kök on üç. doksanın karşısı x. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne gelecek? dokuz çarpı kök on üç çarpı kök on üçten de on üç gelecek. Bu neye eşit? dokuz x'e eşit. dokuzlar gidiyor. X ne geldi? on üç. Yani burası on üç birimmiş. Bize neresi lazım? Şu uzunluk lazımdı. Şurası dokuz, burası on üç. dokuz artı on üç ne geldi? yirmi iki. Aşağı tarafta olduğu için eksi yirmi iki. Cevap ne geldi? E şıkkı.